Restoranınızın gelirini artırıyor ve garsonların iş yükünü azaltıyoruz. Bugün restoranlar geleneksel servis modelleri nedeniyle gelirlerinin yüzde otuzuna kadarını kaybediyor. Digital Waiter çözümü size tek bir Q R kodu ile şunları sağlar. Menünüzü ondan fazla dilde fotoğraflarla göstermek, sipariş tutarını artırmak için kişisel öneriler sunmak, siparişleri ve ödemeleri müşterinin akıllı telefonundan sadece on beş saniyede almak, ortalama hesabı yüzde on ila yirmi artırmak ve bahşişleri yükseltmek, daha fazla olumlu yorum toplamak ve Google ile TripAdvisor sayfalarınızı olumsuz yorumlardan korumak. Personel üzerindeki yükü azaltın, masa devir hızını artırın ve misafirlerinizi memnun ederek yeniden gelmelerini sağlayın. Digital Waiter avantajları. Münih'teki bir restoran örneği. Sadece yirmi günlük kullanım sonrası yüzde on bir gelir artışı, yüzde on üç daha fazla bahşiş ve yüzde doksan dört olumlu yorum. Ekonomik kazanç iki bin altı yüz avro. Garsonlar için daha az adım, daha fazla verimlilik. yirmi günde elli dört kilometre daha az yürüyüş. Talebinizi bırakın. Birkaç gün içinde tam kullanıma hazır bir web servisini sizin için kurup teslim edelim. on dört gün boyunca ücretsiz kullanın. Sonuçları gördüğünüzde ödeyin.